Yürü. Hadi içeri gir. Acele et. Yürü. Hadi. Uyandır onu. Sevgilini uyandır.
Prithvi. Prithvi. Uyanmıyor.
Uyan.
Tanrım. Delirdin mi sen? Neden gecenin bir yarısı beni tekmeliyorsun ki? Sana kimsenin bizi bilmediğini söylüyorum. Endişelenme.
Konuşsana. Çok mu şaşırdın? Sadece tokat attım. Ama bundan çok daha fazlasını hak ediyorsun. Bu hakikati herkes öğrenmeli ve cezanızı vermeli. Bunu hak ediyorsunuz. Herkes sizin ne kadar kötü olduğunuzu bilmeli. İbret olsun diye bir eşeğin üzerinde size bütün şehri gezdireceğim. Evet, artık benden asla kurtulamayacaksınız. Kurtulamayacaksınız. Anladınız mı? Siz de cezanızı...
Hey!
Sakın benimle oyun oynamaya cüret etme. Bırak onu. Bırak dedim.
Bıraktım, bıraktım. Tamam, şimdi sakin ol biraz. Tamam, sakin.
Sence ben sizin gibi canavarlarla uğraşmak için buraya elim boş gelir miyim? Şimdi boğazını keseceğim. Sinirden aklımı kaybedecektim. Ama sana tokat atınca biraz da olsa rahatladım. Bu hayatta kimse sizden benim kadar nefret edemez. Sizden ne kadar nefret ettiğimi anlatamam. Siz hayatımda gördüğüm en aşağılık ve en utanmaz insanlarsınız.
Hey, teyze, teyze tamam sakin. Beni dinle. Bir şey diyeceğim. Sakin ol, sakin ol. Sadece bir dakikalığına beni dinlemeni istiyorum. Senin iyi, dürüst, duyarlı ve güvenilir bir insan olduğunu çok iyi biliyorum. Şimdi lütfen olanları unut ve yani konuşmama izin ver. Sana anlatacağım. Her şeyden bahsedeceğim. Sherlin'le önceden birbirimizi çok seviyorduk ve yani duygularımızı kontrol edemedik. Biz bir hata yaptık belki. Her şeyin eskisi gibi olmadığını anlayamadık ki. Gördüğün gibi şimdi de nişanlandık ama. Öyle değil mi? Öyle değil mi? Sherlin söylesene. Ben Preeta'yla, o da Rişap'la nişanlandı. Yakında evleneceğiz.
O günkü yangın için ikimiz de gerçekten çok üzgünüz. Bizi affet teyze, bir hata yaptık gerçekten. Ama görüşmeyeceğimize söz veriyorum. Bugün onunla son görüşmemizdi zaten. Artık ikimiz de geçmişimizi unutacağız bir şekilde.
Rol yapmayı bırak. Bu roller bana sökmez. Madem görüşmeyecektiniz, neden ikiniz aynı yatakta yatıyordunuz? Ben sizi gayet iyi tanıyorum. İkiniz de iğrençsiniz. Görürsünüz, sizi mahvedeceğim. Hata yaptınız, öyle mi? Yani o gün kafama da yanlışlıkla vurdunuz. Konuş. Bunu Sherlin'le kasten yaptınız. Çünkü hakikati kimsenin bilmesini istemiyordunuz. Konuşsana!
Bekle.
Konuş Sherlin. Haksız mıyım? Düğün salonundaki yangının sizin yüzünüzden çıktığını biliyorum. Hepsi sizin yüzünüzden oldu.
Hayır. Bizim bir suçumuz yoktu.
Yalan söyleme!
Hayır.
Sana yazıklar olsun. Senin gibi bir kızım olsaydı ve böyle bir şey yapsaydı önce onu öldürür sonra da kendimi öldürürdüm. Çünkü kadınlar nazik varlıklardır. Bizim iyi insanlar yetiştirmemiz gerekiyor. Kendimizi feda etmemiz gerekiyor. Sense Rişap'a bu adam yüzünden ihanet ediyorsun ve bu iğrenç adamın Preeta ile evlenmesine izin veriyorsun. Tek başına iki hayatı mahvediyorsun. Preeta bana teyze diyor. Preeta'nın annesi benim kardeşim gibidir. Yani ben Preeta'nın teyzesiyim. Teyze anne yarısıdır ve bir anne olarak görevimi yapacağım. Preeta'yı sizden kurtaracağım. Preeta Rişap'ı seninle evlenmeye ikna etti. Sen bir yılansın. Sana yardım etmeye çalışan birine bunu nasıl yaptın sen?
Hey.
Ah! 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 Bırak beni! Bırak beni dedim, bırak! Bırak beni!
Hey.
Ah!
Sus.
Ah!
Sakın konuşma. Bıktım senden. Canımı çok sıkıyorsun. Bir daha konuşursan boğazını keserim. Şimdi sen susacaksın, ben konuşacağım. Anladın mı? Beni gerçekten çok rahatsız ettin Canki. Beni ne kadar sinirlendirdiğini hayal bile edemezsin ve benim tepemin tası attığı zaman da neler olduğunu Sherlin'e sorsana. Ne sanıyordun? Beni tehdit edip buradan gidebileceğini mi sanıyordun ha? Gerçekten çok saf birisin. Beni dikkatle dinle. Hayatta olduğum sürece buna asla izin vermem. Anladın mı? Çünkü Sherlin'e tokat attın. Beni kendi evimde tehdit etmeye kalktın. Bize yeterince problem çıkardın Canki. Bunun bedelini ödeyeceksin. Cezan ne biliyor musun? Ha?
Öleceksin. Birazdan bu işi sonsuza kadar bitireceğim. Son sözünü söylesene. Çünkü seni birazdan bu dünyadan alıp öbür dünyaya yollayabilirim. Evime bıçakla gelerek işimi çok kolaylaştırdın Canki. Kimse benden şüphelenmeyecek. Ha?
Evet tatlım, öldür onu. Öldür.
Tamam aşkım. Öldüreceğim.
Lütfen kolunu çeker misin abla? Of, neden kendi tarafında uyumuyorsun ki? Uyurken birinin rahatsız etmesinden hiç hoşlanmıyorum. Kolunu çeker misin lütfen? Bu şekilde uyuyamam abla. Hadi. Abla, beni uyandırdın. Çekil.
Ay ne var Srishti, bırak da uyuyayım. Beni rahatsız etme.
Abla, suyu uzatır mısın? Çok susadım.
Kendin al.
Neden kimse beni umursamıyor? Çok susadım. Ondan su istiyorum abla. Aa, ama sen beni hafife alıyorsun abla. Bana böyle davranamazsın. Peki tamam. Ben alırım. İnanmıyorum. Bana bir damla bile su bırakmamış. Bütün suyu kendi içmiş. Neden şişeyi doldurmadın?
Sorun çıkarma Srishti, git ve doldur.
Bir dahakine şişeyi yanıma koyacağım ama. Bütün suyu içeceğim ve sana bırakmayacağım. Ablam geceleri çok susar. Ama şişeyi boş bırakacağım. Git ve doldur. Buraya koyuyorum. Al.
<laughs> Tatlım, yüzünün haline baksana. Korkudan bayılacak. Onu böyle görmek gerçekten çok güzelmiş. Şu anda kendimi çok rahat hissediyorum. Dinle. Yaşlı cadı, korkmana gerek yok. Çünkü seni yavaşça öldüreceğim. Kırt, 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 kırt. Seni 20 kez bıçaklayacağım ve sonra öleceksin. Böylece artık insanları rahatsız etmeyeceksin. Ha? Artık insanların hayatlarına karışmayacaksın. Beni gerçekten çok sinirlendirdin sen. Başkalarının hayatına karışma. Anladın mı? Bu bir istek değil.
Uyarı. Anladın mı? Biraz acı çekmesi gerek. Onu ödüllendirmiyorum. Onu cezalandırıyorum. Çırpınması ve ağlaması çok normal. Hiç sorun yok. Ağladığında, çırpındığında, bağırdığında ve acı çektiğinde de kendimi çok rahatlamış hissediyorum. Ne dersin Canki?
Ben de çok rahatlayacağım. Bu kadın yüzünden hayatım mahvoldu. Ve bana tokat attı. Tatlım, bana söz vermiştin. Beni inciten herkesi yok edeceğini söylemiştin. Öldür onu.
Elbette canım. Sana verdiğim sözü tutacağım. Benden istediğini yapacağım zaten. Onu mahvedeceğim. Söz veriyorum. Ama tatlım, ona ölmeden önce bir sırrımızı anlatmamız gerek. Yoksa bu kadın bizi öbür dünyada da bulabilir. Sonra başımıza bela olur.
İyi fikir. Hem rahatlamış oluruz. Harika.
Kalk. Kalk. Otur. Beni iyi dinle. Preeta var ya, hani senin kızın gibi olan Preeta, benim umurumda bile değil. Umurumda olan tek kişi sevgilim Sherlin. Ona bir baksana. O çok zarif biri. Preeta ise hayatımda gördüğüm en sıradan kız. Preeta Sherlin'in yanından bile geçemez. Anladın mı?
Prithvi'nin onunla evlenmesini ben istedim. Yani Prithvi Preeta ile evlenecekti ve böylece Preeta ve Rishab'ı ayırabilecektik. Ama sıkıntı şu ki Rişab Preeta'ya deli gibi aşık. Rişab onu arkadaş olarak gördüğünü söylese de bu tamamen yalan. Prithvi'nin fotoğraflarını bir çöp çatana verdik. Çünkü Sarla'nın onu görünce hiçbir şekilde reddetmeyeceğini gayet iyi biliyorduk.
Ve böyle de oldu.
Evet, her şey planımıza göre gidiyordu. İkimiz de farklı kişilerle nişanlandık.
Zaten senin Preeta'yı hiç sevmediğini anlamıştım. Madem bu aşağılık adamı seviyordun, neden Rişab'ın duygularıyla oynadın?
Beni dinle. Eğer sen de Luthra ailesinden olsaydın sana bunu açıklardım. Sana her şeyi anlatırdım. O zaman her şeyi de anlardın. Ne yazık ki sen bir hizmetçisin ve Preeta'nın evinde çalışıyorsun. Sana bunları açıklamakla uğraşamam. Ama Preeta'ya ne olacağını sana anlatabilirim. Sen öldükten sonra ruhunun etrafta dolaşmasını istemiyorum. Sana her şeyi anlatacağım ve ruhunu rahatlatacağım. Prithvi onunla evlendikten sonra Preeta'nın hayatı cehenneme dönecek.
Tatlım, Şirişti de var. Onu unutma.
Neden?
Çünkü o kız sürekli konuşuyor. Beni çok sinirlendiriyor. Ondan nefret ediyorum. Beni tanıyorsun. Aleyhimde konuşan herkese düşman olurum. Peki benimle düşman olanlara ne olur tatlım?
Bu olur.
Sadece bekle ve gör. Şirişti'nin hayatını nasıl mahvedeceğimi göreceksin.
Preeta'nın babaannesini hizmetçim yapacağım. Ona bir köle gibi davranacağım. Ayrıca Sarla da ayaklarıma masaj yapacak. Onu peşimde bir köle gibi gezdireceğim.
Aa, ona çok fazla şey anlattın tatlım.
Ne oldu? Ah!
Şimdi onu öldürmem gerekecek.
Şimdi...
Öldüreyim mi?
Evet, öldür onu.
Emin misin?
Eminim bebeğim, öldür.
Ya!
Kalk, yakala onu. Bekle, kaçma.
Canki!
Kapıyı kim açtı? Bu kadar dikkatsiz olunur mu? Bunu kim yaptıysa... Tanrım. Bir dakika, bir dakika. Bu gece eve giren son kişi kimdi? Canki teyzeyi getirdik. Sonra Samir dışarı çıktı. Ben de peşinden gittim. Ablam Samir'e telefonunu getirdi ve eve en son biz girdik. Kapıyı kapatmıştım. Hatta kapıyı kilitlemiştim. Öyleyse kim? Hırsız. Hırsız. Acaba hırsız mı girdi? Ya geçen gün dövdüğümüz adam evimize girdiyse ne yapacağız?
Canki teyze? Canki teyze? Canki teyze? Canki teyze nerede? Canki teyze! Canki teyze! Teyze! Anne! Hemen buraya gel! Canki teyze! Anne seni çağırıyorum. Gelsene, neredesin?
Şirişti. Ne oluyor? Neden bağırıyorsun? Annemin zorla uyuduğunu biliyorsun. Uyanırsa bir daha uyumaz, bizi de perişan eder. Sus artık.
Ne oluyor Srishti?
Abla, Canki teyze evde değil. Nerede olduğunu bilmiyorum. Su içmeye geldim ve kapının açık olduğunu gördüm. Kapıyı kilitlediğimi hatırlıyorum. Bu nasıl olur?
Buralarda bir yerdedir. İlacını içip yatmıştı. Belki de terastadır.
Teras mı? Neden bu saatte terasa çıksın? Eğer terasa çıksaydı kapıyı mutlaka kapatırdı, açık bırakmazdı. Bu işte bir iş var anne. Canki teyze hiçbir yerde yok. Başına bir şey gelmiş olabilir.
Canki!
O ses de neydi öyle? Önce zil çaldı, şimdi de bir şey kırıldı. Sanırım Prithvi evime yine birini getirdi.
Yaşlı cadı. Öldüreceğim seni.
Bırakın beni! Bırak! Bırakın beni!
Nereye gidiyorsun sen? Bağırma, bağırma dedim sana.
Bırakın dedim size! Yardım edin!
Kapa çeneni artık, kapa çeneni. Yoksa seni öldürürüm gerçekten.
Bırakın! Yardım edin! Yardım edin!
Kapa çeneni. Sus, sus, tamam.
Prithvi?
Anne.
Prithvi? Prithvi?
Anne?
Az önceki ses de neydi oğlum?
Ses mi?
Evet.
Televizyonda bir polisiye dizi izliyordum da izlediğim sahnede biri kaçırılıyordu. Kaçırılan kişi de bir kadındı. Bu tür sahneler polisiye dizilerinde hep olur. Ben de korktum ve televizyonu kapattım. Seni rahatsız ettiğim için özür dilerim anne.
İstersen uyumaya gidebilirsin. Bir daha televizyonu açmayacağım zaten.
Gerçekten çok korktum. Neyse.
İyi geceler. Bu arada uyku hapından içebilirsin.
İyi geceler.
Uyumakta zorlanıyorsun çünkü. İyi gelebilir. İyi geceler.
İyi geceler oğlum.
Tatlım, annen evdeymiş. Nasıl öldüreceğiz?
Plan değişti. Canki'yi evde değil, dışarıda öldüreceğiz. Sonra da cesedini Povai Gölü'ne atarız. Ha? Göldeki timsahlar cesedini yer ve böylece onu kimse bulamaz. İnsanlar onun kaybolduğunu düşünür. Ne dersin?
Aman tanrım. Beni gerçekten öldürecekler. Hadi Canki, düşün. Düşün.
İyi misin? Hiç akıllanmayacaksın. Nereye gitti bu? Öldüreceğim onu. Benden kaçamazsın Canki. Onu bulmalıyız.
Canki! Bir şey yap.
Üstümüze kapattı. Canki, aç şu kapıyı. Kapıyı aç dedim.
Kapa çeneni. Yeterince konuştun. Bana ne yapmak istediğini biliyorum. Şimdi sus ve beni iyi dinle. Karan ve Rişab'ın yanına gideceğim. Onlara bildiğim her şeyi anlatacağım. Beni öldürecekmiş. Şimdi ikinizin de hayatını cehenneme çevireceğim. İkiniz de cinayete teşebbüsten müebbet almazsanız benim adım da Canki değil. İkiniz de hapse girmeden bana rahat yok. Anlıyor musunuz? Rahat yok.
Senin yüzünden oldu. Neden ona her şeyi anlatalım dedin?
Benim suçum mu? Ona her şeyi sen anlatmadın mı? Bu kadının bu kadar akıllı olacağını gerçekten düşünmemişim. Nereden bilebilirdim ki? Şimdi sessiz ol ve bir çözüm yolu bulmama izin ver.
Lutraların evine giderse ikimiz de mahvoluruz. Karan ve Rişap gelirse bizi öldürürler.
Gördüğün kabusları Şap ve Karan, yani Lutra ailesi buraya mı geliyordu dedin?
Evet ve Karan ve Rişap seni dövüyordu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.